Evet arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Hamza'nın ve benim kutumu ee, göstereceğiz size. Hamza merhaba.
Merhaba.
Evet, kaç gündür video çekmiyorum. Şimdi yeni bir video çekeceğim. Şöyle.
Bu benim kutum.
Bu da benim kutum. Ayakkabı kutuların içine koyduk. Şurada yatağımda Toca Boca kıyafetleri falan var. Oraya ben yapıştırdım. Toca Boca şeyleri çiziyorum. Oraya yapıştırıyorum. İlk olarak Hamza ile başlıyorum. Geç Hamzacığım.
Arkadaşlar bende böyle bir şey var.
Şöyle biraz ortaya gel.
Burada Hamza yazıyor burada. Bir de bu tablet ama bak buraya basınca siliniyor. Burada kalem var. Onu arıyoruz. Bu normal bir tablet değil. Bak bunu boyayabiliyoruz. Boya. Bakın boyadım arkadaşlar sabahında.
Tamam. Diğer eşyanı göster bakalım.
Ben bunu çok seviyorum. Kullanıyorum. O boyutu nerede? Buradaymış. Burada iki yüz paralarım var ama sahte oyuncak bunlar.
Evet, oyuncak olarak kullanıyoruz.
Sonra görüyorsunuz. Kırmızı.
Örnektir yazıyor. Evet.
Bas.
Hamza hani böyle üflüyorsun, top yukarı çıkıyor ya, o şey nerede?
Şey. Bir dakika bir şey getiriyorum. Unutmuştum onu.
Evet arkadaşlar, Hamza bir şey gösteriyor. Ben de
Biri burada kalmış.
money money money. Money değil ama para işte. Türk lirası. <laughs>
Arkadaşlar yanlış söylemişim. Bunun içindeymiş. Koydum bakın. Topu da buradaymış.
Atamadım.
Arkadaşlar bu çok güzel. Melekleri var. Bak burada bir şey var ya. Bu topu buraya koydum. Gördünüz mü arkadaşlar? Böyle bir şeyim var. Bir de böyle ben bunu silah kullanıyorum ama silah değil, tamir esas. Bir tane böyle sopa var. Bir de kartlara göstereyim. Hepsini. Tarıyorum kartlarımı.
<laughs> Ben yaptım ama her şeyi.
Daha mı?
Bakın arkadaşlar, burada oyuncak var.
Dur.
Bizim ev hep oyuncakla dolu.
Arkadaşlar.
Yusuf bu arada evinde arkadaşlar. Yusuf nerede diye sorarsanız ilk videomu izleyenler Yusuf'un zaten.
Bak.
Evet, burada maç kartları var.
Bu boya.
Burada kimmiş bu?
Beş yıldı sabunun.
Bu. Oy, Brezilyalı bir Neymar takımından ha bu.
Hı hı.
Bak bunun beş yıldızı var.
Hamza Neymar fanı.
Bu bir Trabzonlu birisi var.
Bu Trabzonsporlu. O Trabzon değil ki, başka ülkeli o.
Tamam da Trabzonlu. Ama.
Ha, evet, Trabzonlu.
Sonra bir siyah insan var.
Siyah demeyelim yani, yazık. Bunun adı ne? Ne bileyim oğlum, İngilizce filan, Fransa filan filan.
İngilizce evet.
Amerika, İngilizce, Fransa filan filan yazıyor.
Burada bu Türkiye.
Turkish, bu Turkish. <laughs>
Adı neymiş?
Yazmıyor.
Yazmıyor.
Altın kart bu arada onlar arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arabaların hepsine bakıyorum. Hatta tekerleklere var ya, tekerlekleri. Çok güzel. Arkadaşlar bunun tekerleği soy bir araba. Şimşek Manköy'ün arkadaşı.
Yarış arabası.
Şimşek Manköy'ünü biliyor.
Yani yarış arabası. Yarış arabası, yarış arabası. <laughs>
Yani diyorsun. Bak sonra otuz üç tane ödül kazanmış. Çok iyi araba.
Ne alaka otuz üç yazıyor diye.
Tekerleği ya. Bu çok güzel bir araba. Ben bunu hep kullanıyorum. İngilizce şeyler yazıyor. Şey göstermiştim bir de.
Baş.
Bir de bu bunun kuzenim vardı. Ama artık onlar gelmiyor. Böyle bir araba.
Ömer Asaf. Arkadaşlar yarın mükemmel videolar geliyor.
Böyle parlıyor araba.
Tamam. Yarın kuzenlerimle bir sürü videolar geliyor arkadaşlar. İzlemeyi unutmayın.
Bir de
Ama tabii ki de sessiz olurlarsa güzel video gelebilir.
bir de sonun zümrüt tekerleği olan var. Beşiktaşlı bunlar.
Evet, Beşiktaş'ta size. Çünkü siyah beyaz. Bir tane daha ondan var. Altın şey olan.
Ama burada siyah beyaz Beşiktaş.
<laughs> One Love.
Altın.
Devamı, şarkının devamını da söyleseydin.
Bu siyah beyaz Beşiktaş. Altın Beşiktaş.
Alo Beşiktaş ne?
Evet. Bak bu şimşek mankyon var. Sonra tekerlekleri burada. Böyle.
Biraz yukarı çek, görünsün daha iyi. Şöyle. Biraz kameraya doğru. Şöyle ben de.
Arkadaşlar benim çok güzel oyuncakım var. Bir de bak bu kırmızı tekerlekli. Bilmiyorum bunun.
Bu Turkish.
Evet Turkish. Bu bir araba.
Turkish arabası. Aa, Türk bayrağımızın renkleri var. Ama siyahı boş verirsek daha iyi olur. Siyah yani.
Neyse bu bir araba.
Kırmızı, beyaz Türk bayrağımızın rengi.
Bir de kaplan var suya. Suda yumurtası var. Arkadaşlar.
Su bir şey. Suda siyah şeyleri var. Böyle. Asası böyle. Arkadaşlar Melek orada şeylerini çıkartıyor. Bu itfaiye arabam var. Bir de su şeyi var. Boy su atıyor.
Wow.
Burada şey var. Bunun yangın için şeyi. Burada hani ip var. Ama çarçak değil ip. Böyle bir şey. Burada itfaiye şeyleri var.
Evet Hamza.
Ay yangın şeyleri. Ses çıkartıyor ya. Burada aslan var. Arkadaşlar Galatasaray olan, olanlar like atsın. Ay Fenerbahçe
Bakın bir şey diyeceğim. Fenerbahçeliler abone olsun. Ee, ya da yok.
abone olmuş like like.
Beşiktaşlılar abone olsun. Ee, Galatasaraylılar like atsın. Fenerbahçeliler yorum yapsın.
Bildirim.
Ben bildirimleri açsın.
Bir de Trabzonspor'u şey
Trabzonsporlar yorum yazsın.
yorum evet boya aslan var bir de zaten Galatasaray. Arkadaşlar sonra biraz oynamak istiyorum. Hani yukarı gidiyor ya. Bu, da, bu taksi mi arkadaşlar?
Normal bir araba.
Kalıklı sonra. Ben bunu çok oynamıyorum çünkü kutu. Değil mi? Burada şey var. Kertenkele. Sonra şey var. Buraya basıyor.
Arkadaşlar bu arada ben resim konusunda muhteşemim.
Kertenkele oluyor. Arkasında şey var. Böyle.
Bana sıra gelsin mi? Yuh diyeceksiniz yani.
Yok. Evet bu sıra ben
Bu arada gösterdiklerimi ben yaptım. Ama bazılarını kırtasiyeden aldım.
Hı, bazen K T S'den bir de oyuncakçıdan.
Mesela Roblox kartlarını. Ay söylemeyeyim.
Neyse neyse sus sus ben söyleyeyim. Bak bu baykuş kızımız var, eli koptu.
<laughs>
<laughs> Bunun kızına bir şey olmuş. Biraz şeyler yok.
Kör olmuş.
<laughs> Arkadaşlar bu ayakkabılarımı.
Onun ayakkabıları nerede? <laughs>
Ayakkabıları yok ki.
Var.
Suda kaplan var. Kaplanın gözleri yeşil mi olur kardeşim?
Tamam zaten götünü gösterme. Oha dokuz dakika oldu, biraz hızlı ol bence.
Kurbağa var bu. Zıplıyor.
Bakın kurbağa var şöyle. Buraya, burada bir tuşu var, bir dakika. Bir dakika, elimde olduğu için olmuyor.
Yok yok. Bak suda tuş var değil mi?
Evet, oraya tıklıyorsun.
Oluyor.
Buraya dostu ya. Neyse. Burada devemiz var.
Dur ben bir şey.
Bu Müslüman deve.
<laughs> Müslüman. Tamam o kadar gösterme yani. Burada stop yazısı var. Sizde ters gözükebilir ama stop yazıyor burada.
Stop.
Yani dur.
Tas ama bu tas.
Bu arada kurbağadan bir tane daha var yeşili.
Yeşil.
Şöyle bir dikkat için.
Ya ben gösterdim.
Ama hızlı ol diye.
Bak bu şeyimiz var. Bu mezarlığa girmesinin için. Belki korkunç bir yer. Burada spor askerimiz var. Asasında bir şey var. Ben bu bilmiyorum. Buraya askerimiz var. Silah tutuyor insanlar.
Arkadaşlar ben Hamza'nın <laughs> iyiliğini düşünmüyorum. Ya. Hızlı olun yani.
Ya bir tane daha kartlar var.
Ne oldu biliyor musunuz? Benim kutum açıktı tamam mı?
Aynı.
<laughs> Birden böyle kapandı.
Arkadaşlar aynısından daha var.
Kartlar var. Bu aynılarını gösterdim ya. Bak babaya baba.
Burada şeyim var. Ama şeyini bulamıyorum.
Şaka şaka.
Obur kutuda. Bizim obur kutumuz da var.
Arabasını.
Buraya top var. <laughs>
Versene bir. Ben oynayacağım onunla.
Buraya kolyelerimiz var. Bir dakika gösteriyorum.
Elma olarak <laughs> kullanıyorum.
Buraya. Bak arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Sesi dinleyin.
Burada Galatasaray şeyi buldum.
G S.
Yes.
G S'liler abone olsun, unutmayın.
Look.
Aa, evet.
Böyle bir tane daha kırmızı.
Beşik.
Burada sıra.
Beşiktaşlılar abone olsun bakın unutmayın.
Fenerbahçe'ninki.
on bir dakika olmuş.
Burada çelenimiz var. Buraya basıyorum. Bak sonra bir şey var. Arkasına bir tane daha araba koyuyorum.
<laughs>
Arkadaşlar sonra şey var. Ama şey kayboldu bunun. Merak yapma Allah aşkına. Bir de onun
Allah.
gibi bir tane daha şey var. Şey koptu burada. <laughs>
Arkadaşlar bakın burada ne varmış.
Bir tane daha top var.
Gel al bismillah. Al bismillah.
Bu kadardı. Ben gösterdiğimi gösterdim. Neyse ya.
Arkadaşlar şimdi benim kutuma geldi sıra. Size mükemmel bir şey göstereyim. Bunu yemin ediyorum kendi başıma ben çizdim. Allah Kur'an ekmek çarpsın. Bir de ne?
Ne? Arkana ekmek mi çarpsın?
<laughs>
Bayağı yedi mi?
Şurada bir... İlk önce ben size Toca Life World karakterlerimi göstereyim.
Evet.
İlk bu var. Bir dakika şunu koyayım. Sonra Yemin ediyorum kendim çizdim. Al açık. Şu var.
O kendisi çizdi.
Evet, kendisi bile söylüyor.
Yani dostu.
Hamza yapma. Ben çekilmiştim, sen de çekil.
Hmm.
Şöyle Queen çizdim. Queen.
Ya Queen mi?
Bir kız çizdim şöyle. İşte size o. Bakın bunu kırtasiyeden aldım. Mükemmel. Yani ben açıkçası şunu giydiriyorum. Şu karaktere. Ya yapma Hamza, kafama atma topu. Şimdi şş, bir dakika ben giydireyim arkadaşlar. Şu şekil oldu, bir dakika. Yani hep düştüğü için. Aa, Toca Life World yazısı nerede? Ha. Ben genellikle şöyle yapıyorum. Tokası oluyor bu. Burada telefonunu koyuyorum. Hatta telefon çıkabiliyor. Bunun kıyafeti çıkınca bu kıyafet geliyor. Şuradan tacını çıkarınca böyle bir karakter çıkıyor. Ve hemen şunları koyayım.
<laughs> Yaptım bakalım.
<laughs> Tabletin içine girdi Hamza.
Bir de dans ettim. Boykutumu silmedim.
Şuna özellikle ben pijama giydiriyorum. Şunu şöyle
Pijamamı.
giydirdim. Şöyle oluyor. Üstünü çıkarırsak şöyle.
Yatımız arkadaşlar.
Yırtıldı, ben ne yapabilirim yani arkadaşlar yani yani. Bunlar niye burası değil? Neyse. Sırada şu karakter var.
En sevdiğim.
En sevdiğim. Ama ben ona bu üstü giydiriyorum ama.
Ne güzel ıst. Yakışır bir de.
Bir de bu kıyafetin terlikleri de var.
Terliklerimi.
Terlikleri de orada. Yani üstünü çıkarırsak pembe bir elbise çıkıyor. Ayakkabılarını çıkarırsak çıplak ayak yani.
Çıplak.
Hemen şöyle koyalım. Bu pembik olduğu için şöyle gördüğünüz gibi kahvesini içiyor. Pembik kıyafetler giydiriyorum. Hemen şöyle giydireyim. Bu arada bu kıyafetler çık yeri giydirilebiliyor. Şöyle. Üstünü çıkartırsak harika. Pembik bir tişört ve etek. Beyaz bir etek.
Arkadaşlar.
Ve bu şekilde Toca Life World'ları tamamladık yani.
Arkadaşlar ben şey kutu iki saattir bitmez.
Ne diyorsun Hamza? Seninkiler kötü asıl. Ne bileyim arabam var falan.
Yok kutu demiyorum. iki saattir bitmez.
Kuromi çizdim arkadaşlar. Bilenler bilir, bilir zaten.
Bir kutu diyorsun.
Sen kötü dedin.
Yo ben dedim ki.
O demedi mi kötü arkadaşlar?
Arkadaşlar ben dedim ki senin kutun iki saattir bitmez.
Amzan da bitmiyor. Ne varmış yani. İki saat bekledim ben. Şöyle My Melody var. Karakter. Şurada Roblox karakterimiz var. Bun, bunları bu arada ben çizdim. My Melody, Chrome, Chrome falan ben çizdim. Şurada bir tane daha Roblox karakteri var.
Eğitim. Bundan internetten telefon kart arıyor.
Neyse arkadaşlar. Şurada ben e, otelcilik oynuyorum kuzenlerimle. Renkli oda falan <laughs> filan yazıyorum. Sonra Hello Kitty var. Tavşan odası var yani şeyler için. Neydi adı? Oteller için. Ve Minecraft Portal'ı izleyen var mı? Bu karakteri yorumlara yazın. Ama ben yine de söyleyeyim bilmeyenler için Ceren. Ve Pirate Man'mış bunun adı. Şöyle bir Roblox kartı çıktı bana. Ben bunları kırtasiyeden alıyorum. Ama hangi kırtasiye maalesef söyleyemiyorum. Go House Killer'miş bunun adı. Şöyle bir karakter.
Bana ben verdim sana ya.
Yo. Yes No bunun adı. Yes No karakteri. Yo, Hamza vermedin. Neyse.
Suluyor.
<laughs> Brawl Stars karakteri çizmeye çalıştım. Bu karakterin adını bilenler yorumlara yazsın. Bu sefer tuttum ben.
Yorumları.
Hamza'da da olduğu gibi şu var. Ama bu gaka.
Bakın pembesi.
Ama benimki düşüyor.
Benimki düşmüyor. Lan düştü ya.
<laughs> Hep düşüyor yani. Neden bilmiyorum ben.
Bak düşmemeye çalıştı. Ay.
Ve yine Minecraft Prodigy şeklinden Arda. Bu ne tip tip Allah'ım. Çok göstermek istemiyorum. Çünkü çok çirkin.
Amcık adam.
Çok çirkin oldu. Bunu boş verin. Bu kim ben de bilmiyorum. Çünkü Minecraft Prodigy şehrinden.
Hadi.
Fakir. Fak fakir.
Fuck fakir.
<laughs>
O zaman neyse belediye başkanı.
Bazı videolarda fakir oluyor. Aa, şöyle bunu bilenler vardır. Dede O. O bunun adı.
Oyunun oyunu var.
Yine Roblox karakteri onlar. Yine Brawl Stars karakteri.
Staff.
Colt'lu. Bu da böyle bir karakter.
Ay. Burada Max var Brawl Stars olarak.
Max en sevdiğim.
Da kolye yaptım. Bir dakika, kolyeyi takayım. Ben yaptım.
Romali Mali bilenler var mı burası tarafta?
O money money diye birisi yok bu arada.
O Mali Mali. Bomba, bombalar var. Ormanda var. O Mali Mali diyor.
Kırmızı oda.
Kırmızı oda. Oh my god.
Sonra başka kahraman odası.
Kahraman odası.
Ve Minecraft World şeklinde Barbie. Şöyle başka ne varmış? Hem şu şekilde bunları böyle yırtıyorsun, veriyorsun. Bu başka oda, bu başka oda. İlk moru olan eğlence dolu odası. Pembesi olan Barbie odası.
Barbie.
Barbie, Barbie, tam bir Barbie, Barbie.
Eğlence odası daha güzel.
Bu civciv odası. Zaten sarı olduğundan belli. <laughs> Burada Toca Life World erkeği var. Adam gibi adam. Bu arada en iyi çizdiğim bu herhalde.
Yani bilmiyorum.
Şuna bakar mısınız? Üstü gerçekçi gibi, saçlara bakın bir de.
Arkasında bir şey yazıyor.
Sus. Hiçbir şey yazmıyor arkadaşlar. Oh. Bu da bu şekilde.
<laughs>
Şunları şöyle
Peçete.
yine odalar var. Bu mesela diyelim ki şu mavi odayı seçtiniz. Direkt peçeteyi yırtıyorum, mavi odayı size veriyorum. Bir dakika.
Yoğurtuyorsun böyle.
Saat altı olmuş. Onun alarmı çaldı. Pembe odası var burada. Pembe yırtıyorsun, veriyorsun.
Bu da ayrıca fıstık.
Burada fıstık odası. Burada da bu neymiş? Yeşil oda. Bunları da yırtıp veriyorsun.
Gerçekten.
Sonra bu kırmızı oda değil mi?
Her
Karpuz oda, hayır. Bu çiçek oda.
suda
Bu da çilek odası.
çilek mi mor
<laughs> Ne yapıyorum ya?
pembe ya da
Miray Minecraft Projesi'nden.
yaş kaslı olmuş.
Ya. Arkadaşlar dalga geçiyor. Şu karakterin adını bilen var mı? Yorumlara yazın. Sonra fıs fıs odaya bir şey var böyle.
Rengi
Ama ben parfümleri göstermeyeceğim.
parfüm.
Bunu ben odalara falan sıkıyorum.
Bana da sık biraz.
Ay gözüm. Ay gözüm yanıyor.
Bana da sıksana. Ay gözüm.
Odalar için bu.
O zaman niye göz ona sıktın? Göz için mi?
Aa!
<laughs>
Ya kap kapatmamışım, şöyle yaptım. Buraya geldi, gözüme geldi.
Ağzıma geldi benim de. Ay.
<laughs> Benim de ağzıma geldi.
Çok kötü lan. Sen <laughs>
<laughs> Kalp <laughs> yineden bir
Oh.
şey şöyle. Ay. Bir şey görmediniz siz bu arada yani.
Şey mi?
Küçük Toca Life World. Bunun üstü çıkıyor.
Küçük. Sen eskiden yaptın bunu galiba.
Çocuk. O kadar eskiden değil ki daha bunları bile almıştım herhalde. O kadar eskiydi. Ama Roblox kartlarını çok da. Şu en sevdiğim erkek, bu da en sevmediğim kızlardan.
Erkek kim? Yakışıklı erkek ya.
Yakışıklı Erkan, karizmatik Serhan. Ay Serhan mı? Oğlum yabani ne alaka? Burada Toca Life World küçükler için kıyafet var. Ama bunları geçelim. Rüzgar var.
Rüzgar.
Ve bebek polis. Serhat polis.
Baba mı bu? Baba mı?
Ne alaka?
Babaya benziyor. Zaten baba.
Yo.
O zaman nasıl karısı var?
Hamza. Arkadaşlar Hamza'nın beyin sıfırlandı şu an.
Sıfırlanmadım.
Ayıcık oda.
Bin. Ayrıca da nereden bu?
Kemal.
Nereden bu? Ya. Pipine geldi.
Hamza.
Ya ne? Doğru söylüyor.
Bunlar, bunların ismini yazın. Arkadaşlar boş verin, Hamza arada böyle bir şeyler diyor ama ayıp yani. Yorumlara yazın siz de.
Tamam da doğru söylemiyor mu?
Ne alaka yani? Şu ayağımın arasına geldi diye bir şey diyor da. Yani duyanlar duydu zaten.
Bir daha.
Bunun kaşı ne böyle?
Şuraya bir şey geldi. Artı.
Arkadaşlar benimkiler bitiyor, az kaldı. Şöyle. Aa, Roblox kartlarımdan bakarsanız bile bitmiyor yani.
Kalk.
Bitmiyor.
Roblox kartları.
Ay ya bu en tatlılarından ve güzellerinden. Bunları da ben çizdim. Hamza kafanı çek, ben öyle yapmamıştım. Bu en kötüsü yani, Müslüman değil.
Çıplak ya.
Hamza eskiden Müslümana Mustafa'm diyordu.
Müslüman diyorum artık. Necilahan. Birisi benim olması gerekiyordu aynı.
Ne alaka, aynı çıkabilir. Bu Hamza'nın zaten belli.
Sen şeyinde neresi var? Sen bunu bana hediye vermiştin.
Hangisi?
Bana. Çok korkunç. Odamda koysam artımış işeyelim. Annem kızar.
Hamza zaten arkadaşlar Hamza Megan izledi.
Megan.
Söylemesi ayıptır ama altına sıçtı yani, işemedi sıçtı.
Kaka yaptım.
<laughs> İşemedi sıçtı. <laughs> Bu da güzel bir karakter.
Diyor.
Bu ne? <laughs> Evet şöyle.
Son çok güzel. O benimdi.
Türklü.
O benim.
Bu. Şöyle. Başka asker var. Yine bundan var. <laughs> Bağırıyorum. Burada keltoş bir Godzilla var. Godzilla ne oğlum? Keltoş babalak koş. Ne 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 ne.
Kavga etmemlek.
Ne dalga geçme diyorsun ya. Dalga geçme onu. Yine küçüklerden.
Dalga mı? Dalga mı?
Dal, dalga işte. Dal, kalka. Kalka. Küçüklerde.
Kalk hadi. Bak şunu çok seviyorum.
Şunlardan. John Cena. Bak arkadaşlar şu var ya şu. Aklıma John Cena geldi. Yani bir şey John Cena'yı hatırlattı. yirmi altı dakika olmuş.
yirmi yedi, yirmi.
Hüsamettin.
Tamam. Tamam. Ben sana olmaz kulağımın içine girdin valla. Lan bu ne?
Külah.
Allah.
Dondurma dondurma.
Niye öyle yapıyorsun?
Sonra işte. Çünkü bitiyor zaten. Dondurma dondurma. Ve Nita.
Git daha.
Brawl Stars'taki Nita.
Bir tane tip var orada lan. <laughs>
Evet, size şöyle bir taş gösterecektim.
Mor.
So ne mal oğlum.
Mor mor. Sulu. Kahverengi.
Bu taşlar gerçek, bu da. Şu anda Deniz böyle bir ses çıkartıyor.
<laughs>
Dinlesin hadi. Duydunuz mu? Duyuyor musun?
Hmm.
Deniz şu anda bir ses çıkartıyor. Rüzgar var. Kulağıma bir soğuk bir şey geldi. Rüzgar var herhalde ondan. E, deniz kabuğu gibi bir şey. Sonra
Arkadaşlar bir şey soracağım. Bunun içine midye koyuyoruz ama siyahından sonra midye yapıyoruz evde.
Yo. O muydu şey? Burada da cidden bir parfümüm var cidden.
Parfüm.
Bunu buraya neden koyduğumu bilmiyorum.
Var var.
Kokla.
Çok güzel.
Kokla diyorum.
Çok güzel kokladım.
Çok koymayalım.
Size de koydum. Burada da benim harika ürünlerim vardı. Yani like atmayı, evet.
Abone olmayı, abone olmayı, bildirim açmayı.
Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı.